Ben İngilizce yeni öğreniyorum.
Kelime ezberlemek lazım.
Bunu neden insan içinde paylaştın? Seni öldürürler. Ajan mısın sen? Bu ne biçim bir aydınlanma ya? Üç özellik değiştirmek istesen neyi değiştirirsin?
Çok uyuyor.
Sen?
Çok dominant. Benim migrenim var. Mesela ben gidiyorum yatıyorum, peşimden geliyor. Sen ben susayım diye bu şekilde yapıyorsun. Yatağa geliyor. Senin yatmana inanamıyorum. Sen şöylesin, böylesin.
Senin çok uyuman nedeni belli oldu.
Abi ben uyuduğum zaman rahatlıyorum.
Temizlik yapmak için annem bizi odaya tıkardı.
Ne?
Daha onunla da bitmiyor abi. Ayaklarımızı falan çamaşır sulu böyle banyoda yer yapardı.
Sonra o ayakları kullanacaksınız ya.
Anne ayaklarım yanıyor derdim. Yansın yansın mikroplar ölüyor derdi.
Çocuk var mı?
Yok.
Ne kadar da evlisiniz?
12 yıldır.
Kendi tercihiniz mi çocuk yapmamak? Yoksa bu deterjanlardan dolayı olmadı mı?
Deterjandan dolayı.
Babamla çok iyi anlaşamıyoruz.
Niye?
Tamamen zıt karakterleriz.
Annen aran nasıl?
Babamdan hallice değil.
Güral eşinle aran nasıl?
Az konuşsa iyi.
Kardeşin var mı?
Var bir tane.
O nasıl aran?
2 seneden beri konuşmuyorduk. Geçenlerde bir işte evleniyordu. Düğününe gittim.
Küsme nedeniniz neydi?
Küsme nedeninde ben haklıyım da.
Bir objektif görüş daha.